İlk olarak aslında hiç kullanılmamış kıymetli zeytinyağlarıyla tabii yapmaya başladım. Ama daha sonra bunun atık yağları dönüştürmenin aslında bir yolu olabileceğini düşündüm. Çünkü en nihayetinde biz bunu gıda olarak tüketmiyoruz. Biz bununla yerleri siliyoruz. Çok steril bir ham madde ve sabuna doğru formülle dönüşürse de %100 doğada çözünen bir madde. Elde ettiğimiz Arap sabunu aynı o eski zaman Arap sabunu gibi kokuyor. Ve doğru formülle yaptığımızda e, tamamen sabuna dönüştüğü için bütün girdiler geriye e, atık yağdan ya da hayvansal e, girdilerden herhangi bir şey kalmıyor. Sadece 3 ham maddeden oluşuyor. Su, kostik ve e, atık yağ. Öncelikle 1000 gram atık yağımızı e, alüminyum olmayan bir tencerenin içinde ısıtmaya başlıyoruz. E, daha sonra e, 400 gram suyun içinde 145 gram potasyum hidroksiti eritiyoruz. Bu işlemi de biraz havadar bir yerde yapmamız lazım. Çünkü çünkü potasyum hidroksit suyu biraz ısıtabilir ve gaz çıkışına sebep olabilir. Bunu solumasak iyi olur. Daha sonra aygazın üstündeki yağımızın içine bu sulu potasyum hidroksit çözeltisini yavaşça döküyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Bu karışım kaynayana kadar ısıtabiliriz ve devamlı karıştırıyor, devamlı başında bekliyor olmamız lazım. Bu karışımın rengi koyulaştığında ve yavaş yavaş jelleşme başladığında sabunumuz hazır demektir. Kapağını kapatıp soğuyana kadar bekliyoruz. En son kullanmadan önce küçük bir pH ölçümü yapıyoruz. pH'i eğer yaklaşık 10 civarındaysa bu sabun hem kendini koruyabilir hem de elimizdeki bütün mikropları temizleyebilir hale gelmiş ve biz de kullanırken bizim cildimize de zarar vermeyecek bir pH'a inmiş demektir. Çevreci Arap sabununun ismi çevreci çünkü e, hem ambalaj atığı yok hem de e, doğada %100 çözünebilen, içinde sentetik kokular ve koruyucular e, barındırmayan, bizlere soluduğumuzda ve e, üstümüzdeki kıyafetleri ya da e, yediğimiz içtiğimiz kapları yıkadığımızda zarar vermeyen, e, tamamen durulanabilen e, bir e, madde olduğu için e, ismi artık çevreci Arap sabunu.